Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, bugün yine sizlerle birlikteyim ve bir aforizma paylaşacağım Fesleğen Kokulu Sözler kitabımdan. Üzerinde biraz hasbihal edeceğim. Sizlerin de düşünmesini sağlayacağım inşallah. Niyetim ve temennim bu sevgili kardeşlerim. İnşallah güzel bir aforizma. Bu paylaşımımdan sonra sizin fikirleriniz varsa, biliyorsunuz ben her türlü fikre açığım. Düşüncelerinizi rahatlıkla sayfamda paylaşabilirsiniz. Paylaşım yapın, korkmayın, çekinmeyin. Çekindiğiniz yerler olursa yine de yazın sevgili kardeşlerim. Katılmadığınız yerler olursa yine de yazın. Çünkü farklılıklar bizim zenginliğimiz. Farklılıklar bizi geliştiriyor. Farklı bakış açılarına açık olmak bizi aslında hayatta hem geliştiriyor, hem yetiştiriyor, hem de bizi daha insan yapıyor, daha insani yapıyor sevgili kardeşlerim. Tabii ki bu saygı çerçevesinde olmalı. Şimdi bazı kişiler var, kötü niyetli bu arkadaşlar. Hemen direkt kötülemek, karalamak, ötekileştirmek, dışlamak için yorum yapıyor. Dili sivri, dili sivri, kelimeleri hatta küfürlü denebilecek derecede. Olmaz. Böyle olmaz sevgili kardeşlerim. Bizler insanız ve insan gibi davranmak durumundayız. Şu dünyada en büyük kariyeriniz ne olabilir ki? Ne olabilir sevgili kardeşlerim? Bakın, en büyük kariyeriniz insan olarak bu dünyaya gelmiş olmanız. Bundan daha önemlisi de insan olarak ölebilmeniz. Yoksa hayvanlardan, bitkilerden bir farkımız olmayacaksa, onlar gibi davranacaksak, ki onlar bile saygılı, biz hayvanlardan daha aşağı olacaksak ayet-i kerimedeki gibi, esfeli safilin, aşağıların en aşağısı gibi olacaksak, İnsan gibi davranmanın ne anlamı var o zaman? Bu kötü niyetli arkadaşları biliyoruz, görüyoruz. Bazı sayfalarda özellikle takip ediyorum. Takip ettiğim sayfalarda yani direkt hiç anlatılanla alakalı olmayan yorumlar, yermek için, dışlamak için, ötekileştirmek için, cahillik yaftalarıyla vurgulamaklar, oradaki sayfanın takipçilerine saygısızlık yapmalar. Bunlar ayıp şeyler sevgili kardeşlerim. Ama ben şuna inanıyorum yine. Bakın, bizler ne kadar insan gibi davranabilirsek, hani iyi olma yolunda, iyi insan yoktur sevgili kardeşlerim. İyi olmaya çalışan insan vardır. Çünkü biz iyi insanız gibi takılırsak kendimizi geliştiremeyiz artık. O bizi boğar, o bizi kibre doğru eriştirir ve bunun neticesinde her şeyi ben biliyorum havasına gireriz. O yüzden iyi insan yoktur. İyi olmaya çalışan insan vardır. Ki böyle insanlar olmaya çalışırsak, iyi insan olmaya çalışan insanlar olmaya çalışırsak o kötülük için mücadele eden insanları bertaraf ederiz. Onların sesi çok çıkmıyor.
İyiler aslında sessiz kaldığı için onlar çokmuş gibi görünüyor. O yüzden pasif iyilik değil, aktif iyilik yapmak lazım sevgili kardeşlerim. Bizler aktif iyilerden olmak zorundayız artık. Ki kötülükleri ve kötüleri engelleyebilelim. Bu da dipnot olsun. Aforizmama geçeyim. Üzerinde de biraz hasbihal edelim sevgili kardeşlerim. Gerçi anlattığım şeyler de yine hayata dair şeyler sevgili kardeşlerim. Bunlar da kişisel gelişimimiz için çok çok önemli tabii ki. İnsanız ve insanın halleri var ve birbirimize karşı nasıl davranmamız gerektiğini birbirimize hatırlatmak durumundayız. Hepimiz bununla yükümlüyüz, bununla mükellefiz. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşınca Allah'ı tanımayanlar isyan, tanıyanlar ise bir süreliğine imtihanda olduklarını bilip sabrederler. Unutma ve kazananlar da hep sabredenlerdir. Sabır ne kadar büyük bir erdem sevgili kardeşlerim. Sabırlı olabilmek, sabırlı bir insan olabilmek ki günümüzde oldukça zor ama gerçekten meyvesi de o kadar tatlı. Sabır acıdır. Sabırdan sonra gelen meyve tatlıdır sevgili kardeşlerim. Meyvesi tatlıdır. Sabır bizim karşılaştığımız bir problemle, olumsuz bir durumla o anda verdiğimiz tepki aslında. Yani düşüneyim de sonra verdiğimiz tepki değil. O anda karşılamamız. Geldi mesela bir kaleci düşünün. Bir anda şut çekildi hiç farkında olmadan onu bir anda karşıladı. Sabır da böyledir. Hani düşünüp bir penaltı atışındaki gibi kaleci bekliyor, futbolcu vuracak. Böyle bir beklenti değil. Ansızın bir vuruş, ansızın bir gol olma ihtimali ve kalecinin kurtarışı. İşte sabır bu sevgili kardeşlerim. Sabır aniden karşılaştığımız bir sıkıntıya karşı verdiğimiz tepki. Daha sonrası zaten alışma dönemi oluyor. Siz ona alışıyorsunuz mecburen. Hani bir anda şöyle düşünün. Başınıza olumsuz bir durum geldi. Bir sıkıntınız hal oldu. Bir problemle karşı karşıyasınız. Çok ciddi bir kayıp yaşadınız. O anda isyan mı edersiniz? Yoksa çok şükür mü dersiniz? Genellikle isyan ediyor insanlar. Hepimiz belki de bunu yapabiliyoruz. Zaman zaman böyle bir gaflete düşebiliyoruz. Yani hani sonradan toparlayanlara da saygı duyuyorum. İster istemez hani toparlamak zorunda kalıyorsunuz, kalıyoruz. Lakin ilk başta yani bir düşünüp şöyle bir kendimize gelip bir iki saniyeliğine, yani bunu da veren var, bunu da başımıza gönderen var, bunun da bir yaratıcısı var. Tamam, kendi hatalarımızdan dolayı olabilir bu tarz şeyler. Olumsuz problemlerle, sıkıntılarla, dertlerle, herhangi istenmeyen bir durumla karşılaşabiliriz ama bunu da gönderen biri var. Biz her ne kadar kendi hatamızla da yapmış olsak o hatamızı kabul etmemiz de aslında sabırdır sevgili kardeşlerim. Onu güzel bir şekilde bir kaleci gibi karşılamak da bir sabırdır. Bu sabrı tabii hepimiz yanlış anlıyoruz. Hepimizde var bu hata. Bekliyoruz, alışma dönemimiz geçiyor. Ondan sonra güya ben sabrettim. O ilk durumda isyan mı ettin, şükür mü ettin veya sakin mi kaldın? Önemli olan bu. Ama isyan ettiysek asıl sıkıntımız burada sevgili kardeşler. İsyan ettiysek asıl problem burada. Yani yüce yaratana isyan etmenin hiçbir anlamı yok. Başımıza gelen herhangi bir olumsuz duruma isyan etmenin bir anlamı yok. Bizim onu karşılayıp şükürler olsun diyerek nasıl kurtulurum bu durumdan diye düşünmemiz lazım. Yoksa bizi isyana sürükleyen bu hareket, sabırsızlık, tahammülsüzlük daha sonrasında daha kötü işlere yol açabilir. Bizi daha farklı olumsuz durumlara düşürebilir. Ama sabredip sakin kafayla onu değerlendirmek, bu işten nasıl sıyrılabilirim diye düşünmek, buradan nasıl kurtulabilirim diye düşünmek beynimizi hem çözüme odaklar hem de bizi o nedenden uzaklaştırır. Neden, neden, neden diye diye isyan etmek yerine nasıl, nasıl diye diye bizi oradan, o problemden, o sıkıntıdan, o olumsuz durumdan kurtarır sevgili kardeşlerim. Bu yüzden zaten sabrın meyvesi tatlıdır. Görürsünüz, bakarsınız, iyi ki sabretmişim dersiniz. İyi ki o olumsuz durumu güzel bir şekilde iyi bir sabırla karşılamışım dersiniz. Ve daha farklı kapılar açılır size. Siz daha da şükreden bir kul haline gelirsiniz. Bu dünya dediğim gibi sevgili kardeşlerim, önceki videomda da bahsettim, bir imtihan yeri. Başımıza her şey gelecek. Gelme ihtimali çok yüksek. Çünkü her an test ediliyoruz. Her an imtihanda olduğumuzu biliyoruz. Bu bilinçle hareket etmek zorundayız. Bilmediğimiz için zaten çoğu isyana bulaşıyoruz. Hani başımıza güzel bir şey geldiği zaman, bir iş geldiği zaman o şükrediyoruz ki çoğu zaman şükrü bile unutuyoruz. Seviniyoruz, oynuyoruz. Ama olumsuz bir durum geldiği zaman hemen isyana başlıyoruz. Olmaz böyle bir şey. Olmamalı. En azından bir Müslüman için olmamalı. Bir insan için dahi olmamalı. Bir anlayıp dinlemeli. Sadece inanan için söylemiyorum. İnanmayanlar için de. İnsan olarak baktığımız zaman da sabırlı olmak zorundayız. Çünkü sabır bize çözüm yolunu gösterecek. Beynimiz daha çok çalışacak. Ama isyanda beynimiz daha çok isyana doğru meyilli olacak. Daha çok isyanın ötesine çıkıp vurmalar, kırmalar, parçalamalar, kendine zarar vermelere kadar dönüşebilir sevgili kardeşler. Onun için sabrı çok güzel analiz etmeliyiz. Sabrı çok güzel anlamalıyız. Ve unutmamalıyız bir Müslüman olarak Allah sabredenlerle birliktedir. Allah bizimle birliktedir. Sabır ve namaz ile Allah'tan isteyin. Buyurmuyor mu Mevla devamlı? Yani bir bildiği var. Bizi tanıyan ya, bizi yaratan.
Kulunun nasıl davranacağını bilemez mi? Neden sabrı devamlı tavsiye ediyor? Demek ki sabır bizi gerçekten geliştirecek. Bir de isyan etmenin bir anlamı yok sevgili kardeşlerim hayatta. Yani tutarlı bir tarafı yok. Çünkü hayatınız bitmiyor, hayatınız kararmıyor. O sıkıntıyı belli bir zaman diliminde yaşıyorsunuz hayatınızda. Maç 90 dakika. 1-0 yenilebilirsiniz, 2-0 yenilebilirsiniz, 3-0 yenilebilirsiniz, 4-0 bile yenilebilirsiniz. Ama 4-0'dan maç döndüren takımlar var. 5-4 yenen takımlar var. Son dakikasına kadar mücadele edeceksiniz, gayret göstereceksiniz, işte sabredeceksiniz. 5-4 o maçı alabilirsiniz. Çok örnekleri var futbolda, basketbolda. Son saniyelerde her şey bitti denildiği yerde sevgili kardeşlerim bir bakıyorsunuz bir basket atışı ve iş bitiyor. Ya da bir gol işi bitiriyor. Tüm ümitlerin tükendiği, tüm hayallerin yıkıldığı, başarısızlığının kabul edildiği anda o gol, o basket sizi kurtarıyor. Hayat da böyle. Hayatınızı bir maç gibi düşünün. Maç bitmedi daha. Kimsenin hikayesi bitmedi. Herkesin hikayesi nerede bitiyor? Ecel geldiği zaman bitiyor. O yüzden başınıza ne gelirse gelsin sevgili kardeşlerim, benim de sizin de pes etmeden, sabrederek yolumuza daha bir sarılarak devam edeceğiz. Hayatımıza sahip çıkacağız. Hayatımıza her daim sahip çıkacağız. Pes etmeyeceğiz. Sabır yollarımızı geliştireceğiz. Tüm benliğimizle sabretmeyi öğreneceğiz. Yani yaratan bize bir kapı açacak sevgili kardeşler. Allah muhafaza, çocuklarını kaybeden nice insanlar var erken yaşlarda. Yıkılmıyorlar değil mi? Sabrediyorlar. Bir şekilde hayat devam ediyor onlar için. Sonra belki yeni çocukları oluyor. Daha çok seviniyorlar. Tabii ki o üzülecekler. İnsanız, üzülmeyeceğiz değil. Üzüleceğiz. Bütün insani duyguları yaşayacağız. Sabretmek demek duygusuz olmak demek değil. Sevgili kardeşler, o anda başınıza gelen sıkıntılı bir hale üzüleceksiniz. Peygamberimiz kızını kaybettiği zaman neden ağlıyorsun diyorlar. Peygamberimizin verdiği cevap ne? Ben de kalp taşıyorum değil mi? Ben de kalp taşıyorum. Niye ağlamasın? Neden ağlamasın Peygamberimiz? İnsan, o da insan.
Sevgili kardeşlerim. Yani bizler hayatta başımıza gelen olumsuz durumları fırsata çevirmek zorundayız. Fırsata çevirmenin yolu da nereden geçiyor? Sabretmekten geçiyor sevgili kardeşler. Çünkü Yaratan'ın bizi unutmadığını bilmeliyiz. Yaratan'ın bizim için bu dünyada her zaman her yerde yanımızda olduğunu, bize şah damarımızdan daha yakın olduğunu bilmeliyiz. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Bu bir soğan. Değil mi? Bakın kuru soğandı bu. Benim bunu eve aldığımda yaklaşık bir haftanın üzerinde sevgili kardeşlerim şu soğan eve geldiğinde şurası yoktu. Bakın ne su verdim ne toprakta bulundu. Sadece evin bir köşesinde sevgili kardeşlerim kendi kendine yeşillendi. Susuz, topraksız yeşillendi. Buna bir hayat veren var. Tam hayat bitti dediği yerde soğanı dirilten biri var. Bakın yemyeşil bir soğan çıkardı ortaya. Allah her türlü yaratmaya kadir sevgili kardeşlerim. Şartlar ne kadar olumsuz olursa olsun. Bakın şu soğanı hatırlayın. Kuru soğandı. Tabii ki bunun kimyasal denklemleri var. Fiziksel reaksiyonları var. Tabii ki havaya ihtiyacı var, suya ihtiyacı var. Bilimsel olarak birçok şeye ihtiyacı var şu hale gelebilmesi için. Ama ben buna hiçbir katkı sağlamadım. Bu kendi kendine oldu diyemem. Değil mi? Bu kuru soğan kalktı da kendi kendine yeşil soğan oldu diyemem. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir müdahalem olmadı. Sadece koydum kenarda durdu. 10 günde bu hale geldi sevgili kardeşlerim. Yani kuru soğanı unutmayan Mevla seni mi unutacak? Şu kuru soğanı unutmayan Mevla, bunu yeşillendiren Mevla seni mi unutacak bu dünyada sevgili kardeşim? Bu kadar ümitsiz olmanın, umutsuz olmanın hiçbir anlamı yok hayatta. Hayat her gün yeniden kuruluyor, yeniden başlıyor dünya. Sen de nefes alıyorsan yeniden başlamak zorundasın. Bu kadar sabredeceksin. Allah sabredenlerle birliktedir. Unutmayacaksın. Şu kuru soğanı hatırlayacaksın sevgili kardeşim. Hiçbir müdahale olmadan insanın kendi kendine kuru soğandan yeşil soğana bir dönüş var. Tüm kimyası değişmiş. Fiziği değişmiş. Görüntüsü, rengi değişmiş. Tadı da değişecek. Kuru soğanın tadıyla yeşil soğanın tadı bir olmayacak. Bunu yaratan Mevla bize de her türlü kapıyı açacaktır sevgili kardeşim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bu akşamlık da bugünlük de bu kadar diyelim. Sevgi ve muhabbetle.